Süleyman Şah Türbesi'nin IŞİD tarafından çevrelendiğine yönelik bir iddia vardı. Ona ilişkin neler söylersiniz?
Arkadaşlar, bunların hepsi şu anda uydurma şeyler.
Süleyman Şah Saygı Karakolu, Türkiye'nin sınırları dışındaki tek vatan toprağıydı. Türkiye'ye 30 kilometre mesafedeki türbede Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Gazi'nin dedesi olan Süleyman Şah yatıyordu. Tarihi türbe 1921 yılında Fransızlarla yapılan Ankara Antlaşması uyarınca Türk askerleri tarafından korunuyordu. 1973 yılında Suriye'nin barajı inşaatında yükselen sular nedeniyle Ankara ve Şam'ın ortak çalışmasıyla türbenin yeri değiştirilmişti. Halep'in Karakozak köyü yakınına taşınmıştı. Suriye'de iç savaş başlamadan, IŞİD tehdidi risk haline gelmeden önce türbede Şanlıurfa'da konuşlu 20. Zırhlı Tugay'a bağlı askerler nöbet tutuyordu. Tehdit artınca karakol önce komandolarla ve ağır silahlarla takviye edildi, ardından Bordo Bereliler görev yapmaya başlamıştı.
Süleyman Şah Türbesi'nin komutanı Binbaşı Oğuzhan Şimşek ile de görüştüm. Bütün askerlerimizin sıhhatlerinin iyi olduğunu, bayramlaşma yaptıklarını ifade ettiler. Ve aramış olmamızdan dolayı tabii memnuniyetlerini ifade etti. Hiçbir sıkıntı yok.
13 Mart 2014'te Özgür Suriye Ordusu ile IŞİD arasındaki çatışmalar sonucu Süleyman Şah'ın bulunduğu Halep'e bağlı Karakozak köyü ve civarı IŞİD kontrolüne geçti. 20 Mart 2014'te IŞİD, YouTube üzerinden yayımladığı bildiride Süleyman Şah Türbesi'nin 3 gün içerisinde boşaltılıp Türk bayrağı indirilmediği takdirde türbeyi yerle bir edecekleri tehdidinde bulundu. Bunun üzerine Türkiye güvenlik tedbirlerini arttırarak en üst seviyeye getirdi. Gaziantep 5. Zırhlı Tugay Komutanlığı'ndan araç ve personel takviyesi yapıldı. Sınır hattında bulunan mevcut nöbet kulübelerine ilave kulübeler yapılarak askerler konuşlandırıldı.
Oraya dönük olarak ister rejimden, ister radikal gruplardan, ister başka bir yerden gelebilecek her türlü saldırı aynıyla mukabele görür.
Süleyman Şah'ın kritik durumuyla ilgili Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan bir görüşmenin ses kaydının yayınlanması da Türkiye'nin gündemine bomba gibi düştü. 28 Mart 2014'te Milli Savunma Bakanı İsmet Yılmaz, Bordo Berelilerin bölgeye takviye edildiğini, her türlü tedbirin alındığını ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin teyakkuz halinde olduğunu açıkladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da Kurban Bayramı'nda türbedeki askerlere özel mesaj yayınladı.
Tabii onların kılına herhangi bir şeyin gelmesi halinde silahlı kuvvetlerimiz başta olmak üzere orada atacağımız adımlar malumdur. Yani orada herhangi bir şeyde asla tereddüt etmeyiz, edemeyiz.
Benzer bir mesaj da Başbakan Ahmet Davutoğlu ve Genelkurmay Başkanı Orgeneral Necdet Özel'den geldi. Sizden gelecek tek bir haberle silahlı kuvvetlerimizin anında yanınızda olacağının güvenini içinizde hissedin demişti.
Oradaki o vatan toprağının savunması konusunda da Türkiye Hiçbir tereddüt göstermeden her türlü tedbiri alır.
Türk Silahlı Kuvvetleri Süleyman Şah Karakolu'na operasyon düzenledi. Türbenin yeri üçüncü kez değişecek. Süleyman Şah Türbesi ve Saygı Karakolu'nun yeni yeri, Kobani'nin batısında bulunan Yukarı Eşme diye tabir edilen bölgede hazırlanıyor. Türbe için kullanılacak alanda kazı çalışmaları başladı. Bölgenin YPG'nin kontrolü altındaki bölge olduğu belirtiliyor. Öte yandan Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinin Eşmek köyünde askeri yasak bölge ilan edildi. Bölgedeki gazeteciler jandarma ekipleri tarafından çıkarıldı. Öte yandan Şah Fırat operasyonunda çekilen ve Türk askerinin bayrak dikmesini gösteren kare, İkinci Dünya Savaşı'nın sembol fotoğraflarını akıllara getirdi. Iwo Jima Muharebesi'ne çekilen bu ünlü kare, Japon İmparatorluğu ile Amerika Birleşik Devletleri arasında aynı isimli Japon adasında yaşanan savaşa ait. Pulitzer ödüllü bu kare, tarihe en akılda kalan savaş fotoğrafı olarak geçti.